Arkadaşlar ben bir şey söyleyebilir miyim?
Gayet de uygun.
Bana sıra geldi mi?
Gel.
Keşke şu üstüne gösterdiğin özeni şu odada görebilseydim. Bu bir.
Gayet de güzel.
İkincisi, benim evimde yok avizen öyle, yok yatağım böyle, yok ondan nefret ettim dedin.
Gayet de güzel.
Yatak odam bu muydu? İki, tamam.
Belediye başkanı gibi bağırma.
Üçüncüsü, sen bundan anlarsın. Üçüncüsü, bu fon ne alaka? Bu halı ne alaka? Kendimi parçalayacağım.
Ay halım lütfen, lütfen.
Yatağın başlığı yeşil mi kahverengi mi bilmiyorsun.
Ay
Kahverengi dedi.
Okey, cepte.
halıma, halıma laf yapma.
Halın, halın lacivert, antrasit renk yani antrasit.
Halıma laf yapma. Antresit evet.
Storun, pardon fonun pembe.
Gayet de uyumlu.
Sen nasıl bir akıl karışıklığı bu?
Çok bir şey söyleyeceğim.
Yani bu nasıl bir avize ya?
Sen dünkü yatak odasından sonra bu yorumları mı yapıyorsun?
Bu ne kızım? Bu
Kendi yatak...
En azından bir uyum vardı.
oda ne?
Seni...
Bu nedir? Benimki odaydı. Sen ben sende bir oda göremiyorum.
Ay ben inanmıyorum. İzleyenler görecektir.
Ben sende bir oda göremiyorum.
Ben sana başka bir şey söylemiyorum.
Görecekler. Bak sen hak yemeye gelmişsin ama sen linçten başka bir şey yemeyeceksin bugünden sonra.
Yo, yo.
Anladın mı? Linç yiyeceksin sen.
Hadi bakalım göreceğiz.
Hadi bakalım.
Seninki yatak odanda benim yatak odamı bir karıştıralım.
Hadi bakalım. Siz ikiniz, kusura bakma İrem, bugün evet senin günün değil. Siz ikiniz vicdan azabından öleceksiniz biliyor musunuz? Açıp televizyonu izlediğinizde ya biz ne yaptık diyeceksiniz. Çünkü siz kendi evinizi farkında olduğunuz için başkalarını çok güzel sömürmeye, susturmaya gelmişsiniz. Ben susmam. Ben susmam. Ben yorumumu yaptım. Dış ses çıkabilir miyim?
Çıkabilirsin tabii.
Arkadaşı sahneden alalım lütfen.
Aa gitti kız.
Ortalık çok gerildi. Gamze arkadaşımız biraz sinirli bir arkadaşımız. Bunu iki gündür gördük. Yaptığı hareket bence yanlış, ayıp. Yapılmaması gereken bir hareketti ama karakteri biraz gergin.
Kendine yakışan bir hareketi yaptı canım ablamız.
Dış ses bir su alabilir miyim?
Gamze, iyi misin?
Hiç iyi değilim. Gerçekten hiç iyi değilim. Lütfen kimse kusura bakmasın. Hepinizden, tüm izleyenlerden, Aslı Hanım'dan özür diliyorum. Ama bıktım artık. Yani ben iki sezon önce de yarıştım. Aynı şeyleri yaşadım. Şimdi yine aynı şeyi yaşıyorum. Benim dün evimde ne vardı ya? Ne vardı? Benim evimin demek ki fazlası vardı ki kıskançlıktan bu hale ben geldim. Ben bugün puan vermeyi bırakın, eleştirecek bir ev, bir oda asla göremedim. Bu haksızlık. Ve bunu yapan Yusra'dı ama bir tek başına tabii ki o değildi. Hepsi dün benim odama yok öyleydi, yok böyleydi dediler dediler. Abarttılar. Sanki affedersin ben çöplüğün içinde yatıp kalkıyormuşum gibi. Bugün hepsi süt dökmüş kedi gibi gayet sakin yorumlar. Ben ortada bir yatak odası göremedim. Benim adım Gamze. Ben hakkımı kimseye yedirmem. Ben bugünden sonra göstereceğim onlara ama. Hak nasıl yenilir hepsine bir bir göstereceğim. Yeter. Böyle bir evi olan bir insan, yani bu yarışmaya katılmayı bırakın, bu şekilde haksızlık nasıl yapabiliyor? Nasıl ya? İnsan der ki tamam katıldım, evim kötü ama karşımdaki insana haksızlık yapmayayım dersin. Ne bileyim izleyicinin gönlünü almaya çalışırsın, öyle değil mi? Sen zaten hak yemeyi dedim ya, hak yemek için uğraşıyor, linç yiyecek. Bunun ötesi berisi yok. Bitti.
Daha önce yarıştığımda da aynı şeyleri yaşadım. Ve dedim ki bu sefer belki hakkaniyetli insanlarla karşılaşırım, hakkımı verirler dedim. Ama yok. Gerçekten benden başka iyi niyetli, düşünceli, hani sert görünüyor olabilirim. Benim kadar ince düşünceli bir insan yokmuş. Ben bunu bir kere daha gördüm. Beni kıskandıkları için yaptılar. Ben sadece haksızlık yapılmasına çok kızıyorum, karşıyım. Ee, hak edene hak ettiğini vereceksin. Geçen sefer de bunu savunmuştum. Yine aynı tezdeyim. Ee, ama hepsi gününü görecek.
Yüsra, Gamze yatak odanı terk etti. Bununla ilgili ne diyeceksin?
Yani kişi kendinden bilir işi. Herkes kendine yakışanı yapar. Başka da bir şey söylemek istemiyorum.
Şu mükemmel avizeni ne kadar aldın onu soralım.
O da beş yüz T L.
Halı?
Ah halım, lütfen halıma çok iyi değinmek istiyorum. O otuz altı bin T L.
Kaç?
otuz altı bin T L.
otuz altı bin.
İpek mi?
Evet canım.
Yüsra sallama yani otuz altı kim biliyorsun sen?
Çok özel. Çok özel. Çok özel.
Bir an içimdeki kişilik.
Ben e, halı uzmanı olarak konuşmak istiyorum. Asla otuz altı bin liralık bir halı değil.
Aa, halı uzmanı mısın sen?
Evet evet aynen. Ben de camdan sonra halı uzmanı da benim bu programda. <laughs> E, asla otuz altı bin liralık bir halı değil.
Ee, kızlar önceki halımın fiyatı on sekiz bin T L'ydi. Tabii ki de maddi olarak güçlendiğim için bu sefer de size otuz altı bin T L'lik halımı serdim.
Bir sonrakine kırk sekiz serersin. Önemli değil.
Ben öyle gidiyorum.
Git git.
Sen bütün yatırımını halıya mı yapıyorsun?
Evet ya, halı benim için çok değerli. Gerçekten halılarıma çok önem veriyorum.
Bence o yatak odasındaki halı otuz altı bin T L değil de otuz altı T L'ye pazar malı halıyı almış koymuş.
Senin kafa bayağı bir geçmişte kalmış canım. Biraz fiyat güncellemesi yap.
Yatak odasını komple ne kadar aldın?
Ee, yatağım, e, dolabım, makyaj aynam var içerisinde. seksen beş bin.
Evet kızlar, bitti mi yorumlarınız?
Bitti dış
Bitti
Bitti dış
ses.
dış ses.
ses.
Gamze'yi merak ediyor musunuz?
Evet.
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 Ben Gamze ile konuştum. Siniri biraz yatıştı. Çeyiz'de sizinle buluşacakmış. Yüsra, umarım finalde Gamze sana kötü puan vermez.
Bakalım.
O zaman buyurun Çeyiz'e.
Ay, Gamze'nin çıkıp gitmesi çok gereksizdi.